Değerli arkadaşlar, koronavirüs ile mücadelede Türkiye'de hepimiz için zorlu bir görev. Hem de uzun zamandır hiç görmediğimiz zorlu bir görev. Bütün dünyada milyonlarca insan bu hastalığa yakalandı ve yüz binlercesi öldü. Bu virüs yeni bir tür. İlacı yok, aşısı yok. Bu hastalık zengin fakir, iyi kötü, güzel çirkin asla ayırt etmiyor. Elle tutulmayan, gözle görülmeyen bir virüs vücudumuza bir şekilde giriyor ve bütün toplumların hayatını felce uğratıyor. Memleket olarak bizler de aynı çaresizliği yaşıyoruz. Yaklaşık altı bin insanımız öldü, yaklaşık iki yüz elli bin hastamız var ve her geçen gün bu sayı artıyor. Hatta bizler sanki üzerimize düşenleri çok iyi yapmışız gibi rakamlar gizleniyor, kesinlikle doğruyu söylemiyorlar diye de eleştiriyoruz. Hepimiz sokakta, kalabalık ortamlarda sözüm ona maske takıyoruz. Sağlık Bakanı her gün uyarıyor. Sosyal mesafeye dikkat edelim, maskemizi takalım. Ya kim takar? Plaj, restoran, kafe, market, pazar her yer ağzına kadar dolu. İşin özü çoğumuz sorumsuz davranıyoruz. Bunlardan biri de benim. Nasıl sorumsuz davranıyoruz? Maskeyi ya çoğu zaman mesela ben cebimde taşıyorum ya da usulen gelişigüzel takıyorum. Bu salgın bu kafa ile devam edersek bir aya kadar bu ülkeyi tekrar yeniden vuracak. Okullar açılacak, havalar soğuyor, artık kapalı ortamlardayız ve bu işi böyle yönetemeyiz arkadaşlar. Neden bu salgın bizi vurur? Bir de kendimize bakalım. Geçen, yani olayın başından beri Sağlık Bakanı uyarıyor. Diyor ki düğünler, asker uğurlama töreni, sünnet töreni bunlara dikkat edin. Geçen de haberlerde vardı. Bir tane düğün. İki gece üç gün sürüyor. Millet halayda dünya yıkılıyor. Bir başka düğün haberi. Bir de öyle hale gelmişiz ki. Halay çekerken düğünde damat vuruluyor. Şimdi o kadar kaba, o kadar tuhaf eğlenceleri olan bir millet olduk ki. Herhangi bir düğünde bir davetlinin vurulması neredeyse nikah şekeri dağıtmakla aynı oldu. Bizim için normalleşti. Bu hafta sonu piknik yerleri, plajlar, luna parklar hınca hınç doluydu. Adana'da haberlerde çıktı bu. Luna Park'ta çarpışan otoya binmiş insanlar hızlı çarptım diye kavga çıkıyor. Dört tane yaralı var. Sonra herkes soruyor, diyor ki biz bu hale nasıl geldik? Ya nasıl geldik? Çok basit bir yanıtı var. Sen ilahi mesajı kavramadan sağdan soldan duyduklarınla dindarlık yapmaya kalkarsan, okumazsan, Toplumun gelenek göreneklerini demode diye itersen, takım tutar gibi siyasi parti tutarsan, sosyal medyaya köle olursan ancak bu olur arkadaş. Başka da bir şey olmaz. Kabataş iskelesinden bir tane fotoğraf. Adalara vapur kalkacak. Yüzlerce insan bir arada hınca hınç üst üste vapurda oturacak yer kapmak için yarışma yapıyor. Bunu basından görmüşsünüzdür. Ya camiye, cumaya gidemiyoruz. Arkadaş Kabe kapalı, Kabe ya. Bunun daha ötesi yok. Biz Ayasofya Camii'ni üç yüz elli bin kişiyle açtık. Ya akıl izan ya. Yani hakikaten insan bazen çıldırmanın eşiğinde yaşıyor hayatı. Diyoruz ki şezlongda yatarken maske tak. E arkadaş plajda havlunu serecek herhangi bir yer yok. Ve biz ısrarla oralara gidiyoruz. Bakın o muhteşem sosyal medyaya, Cebeci'deki görüntülere, Kefken'deki görüntülere ne demek istediğimiz ortada. Şimdi bizleri geçtim. Bir de bu ülkede yaklaşık dört buçuk beş milyon kaçak insan var. Geçen bayramlaşırken emniyetten öğrendiğim birkaç tane havadis, ne kadar ilginç şeyler. Çayırova'da trafik kontrolü yapılıyor. Bir tane araç durduruluyor. Sürücüsü kaçak Bangladeşli. Şimdi riskler o kadar büyük ki Gebze çarşıya gidelim, Kamerunlu gözlük satan adam var. Pakistanlıyı, Iraklıyı, Afgan'ı falan geçtim, Suriyeli. Onlar artık bizden. Ama anlayacağınız bu işin şakası yok arkadaşlar. Su misali gibi boşa akıtılan ömrün faturası inanın çok kabarık olur. Yapılacak şey belli. Kalabalıktan uzak duracağız. Maskemizi takacağız. Temizliğe, el hijyenine dikkat edeceğiz. Bunu birbirimiz için yapacağız. Artık birbirimize saygı duymayı hatırlayalım. Birbirimizi sevmeyi hatırlayalım. Birbirimize değer vermeyi hatırlayalım. Allah hepimize bu verdiği mucize aklı kullanmayı nasip etsin. Allah sağlıklı günler nasip etsin. Hepimize kolay gelsin diyorum bu mücadelede.